Ama bitik bir vaziyetteydik. Bakın yani o 305'e bizim bir gün daha para verecek durumumuz yoktu. O grev çadırındakilerin çayını çorbasını alacak paramız yoktu. Artı boş günlerini gasp etmeye başladılar. Şirketi yönetenler şirkete iyilik yapmış olacaklar. Bakın onların
Tabii ki sendikamız farklı algıların, sıkıntılı süreçlerin üzerine gelip borçları bitirmiş ve kendini ispatlamış bir sendika oldu 1,5 sene sonunda. Temmuz başında Teknik AŞ'nin, Aralık'ta da Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı'nın sözleşmesini imzalayacağız. Biz yeter ki diyoruz ki işçi kardeşlerimize bize güvenin. Varsa bir sorun mutlaka sendikaya gelin, sendikanıza sahip çıkın. Bura bizim değil, sizin sendikanız. Sözleşmeyi biz kendimiz için değil, sizler için yapıyoruz. Gözden kaçırdığımız konu olabilir. Gelin, anlatın, aktarın, aşmaya çalışalım. Birlikte aşalım, masaya yatıralım. Ben sadece güven bekliyorum. İnşallah bu güveni de anlaşmalar, sözleşmeler sonunda kazanacağımıza inanıyorum. Bir komisyon kurduk. Varsa sıkıntı mutlaka giderilmeli dedik ve yönetici ise yöneticisine, eksik personel varsa eksik personeline veya sorun neyse, her neyse gidermek üzere büyük bir komisyon kurduk. Çalışmalarına devam ediyor. Konunun takipçisiyiz. Ailesinin de bizzat bastıra bastıra söylediği bir konu var. Biz diyor asla para için pul için değil diyor. Tazminat davasını açıyoruz. Bir daha böyle can kaybı yaşanmasın diye. İki kişinin, üç kişinin yapacağı işi tek kişiye yaptırırsanız böyle kazalara kapı açmaya başlarsınız. Ben demiyorum ki çalıştırmayın. Tabii ki çalışacağız. Bedava ekmek kazanmayacağız ama her işin bir standardı, bir usulü var. Biz büyüyen bir firmayız. Büyürken kontrollü büyümemiz lazım. Yeterli personeli, yeterli ekipmanı sağlayarak, ekibi kurarak büyümemiz lazım. O uçağı kanadın altında o arkadaşımız bakarken kokpitte diğer arkadaşımız kontrol ediyor muydu, etmiyor muydu? Şu an onu araştırıyor savcılık ve bizim komisyonumuz. Bu önemli olan nokta. Başında mutlaka şimdi o flap'i indirip kaldıran bir tuş var değil mi? Mekanizmayı çalıştıran. Acaba o tuşun başında biri var mıydı yok muydu? Onu bilmiyoruz. Ona bakacağız. Ya da başka bir hata var mıydı? Başka bir kusur var mıydı? Onları araştıracağız. Ne gibi bir sorun varsa üzerine gideceğiz inşallah. Biz sadece ülkesini seven insanlarız. Şirketin zarar görmesini istemiyoruz. Çünkü benim işçim oradan ekmek yiyor. Kavga ederek değil, iletişimle, diyalogla çözelim istiyoruz. Ama bu demek değildir ki Grev hakkımızı da kullanmayacağız. En önemli konumuz nedir? İş sağlığı, işçi sağlığı, işçinin güvenli çalışma ortamı. Huzurlu çalışma ortamı. Yeterli personel olursa, iş bilen personel olursa, personel rahatça, ki özellikle şuna değinmek istiyorum. Yemek molasında yemeğini rahatça yiyebilecek vakte sahip olursa, en önemli ayrıntı. Yani psikolojisi, huzuru, çalışma ortamı, kafası yerinde olursa verimi de olur. Benim hat bakımdaki işçim öğle arasında bir sandviçle uçağın başında öğününü geçiştirip de aman şu uçağı 40 dakikada uçurayım diye hızlı hızlı hareket ederse niye böyle risklere kapı açalım? Bugün Pegasus'ta da, Atlas'ta da, Onur'da da, Çelebi'de de, TGS'de de, Havaş'ta da, her yerde de teşkilatlanıyoruz. İnşallah günden güne büyüyen, daha da büyümüş bir sendika olacağız. Şu anda taşımacılık iş kolunda, ulaştırma iş kolunda Türkiye'nin en büyük sendikası konumuna geldik. Allah'a çok şükür. Nasipse onlar için de uğraşmak istiyoruz. Çünkü onların da çok sıkıntılı olduğunu biliyoruz. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün çıkarttığı yönetmelik çerçevesinde çalıştıklarını bildiğimizden, onların da taşımacılık iş kolunda çalıştığını bildiğimizden biz orada Nevşehir'deki çalışan kardeşlerimize de inşallah sendikalara olmaları hususunda hem bilgilendirme hem yardım hususunda her türlü desteğe hazır olduğumuzu söylüyoruz. Sendikalaşma kötü bir şey değil. Sendikalaşma hakkını alma. Asla isyan, asla bir başkaldırı değil. İşverenle kavga ederek, orada burada küfrederek, bağırarak, çağırarak, Taksim'de molotoflayarak sendikacılık yapılmaz. Sendikacılık önce konuşarak işçinin ekmeğin bekasını sağlamaktır. İşçinin oradan atılmamasını sağlamaktır. Öyle mi? İşçi ekmeğini sağlayacak önce. Ondan sonra sendikacı ne yapacak? Ekmeğin geri gitmemesini, bir ekmekten bir buçuğa çıkmasını ama şirketin de aynı oranda büyümesi mantık çerçevesinde diyorum. Mantık çerçevesinde ekmeğin birden bir buçuğa çıkması. Tek derdimiz, davamız bu.
Teşekkür ederiz. Ben yoruldum.
<laughs> Ben teşekkür